Nasılsın dostum?
Mutsuz. Ayağım ağrıyor.
Doktor bugün üzerine basmaman gerektiğini söyledi.
Hamağından kalkmazsan çabucak iyileşirsin.
Ne yani? Ağaçlar gibi bütün gün olduğum yerde mi duracağım?
Biraz sabır dostum, biraz sabır.
Bak sana kitap getirdim. Biz dönene kadar okursun.
Siz nereye gidiyorsunuz ki?
Ağaçları sulayacağımızı söylemiştim, unuttun mu?
Peki ben? Ben ne olacağım? Tek başıma çok canım sıkılır.
Biz dönene kadar kitap oku Mandalina. Ağaçların bize ihtiyacı var dostum.
Ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar. Kimse beni düşünmüyor. Ben de ayağımın üstüne basmadan suya girerim. Ha gayret. Oluyor. Oluyor, oluyor. Aa, olamıyor. Ama bu haksızlık. Acıktım işte. Hem de çok acıktım. Yok mu bana yemek veren? Yemek.
Ne haber Mandalina?
Balık, gelsene dostum. Biraz muhabbet edelim. Çok canım sıkıldı.
Sen niye gelmiyorsun? Su çok güzel.
Gelemiyorum. Bileğimi burktum.
O zaman dinlenmene bak dostum. Geçmiş olsun.
Hayır hayır gitme balık. Sen de mi? Kaptan Pengu, Misket, Pelik. Siz mi geldiniz? He? Kimsecikler yok. Bir başıma kaldım. Oo, yazık bana. Şimdi de çok susadım. Su, su. Açım, susadım ve yalnızım. Tıpkı ağaçlar gibi. Ben şimdi ağaçları çok iyi anlıyorum. Ah benim biricik dostlarım. Size yardım etmediğim için bağışlayın beni. İyileşir iyileşmez sizi sulayacağım ve toprağınızı havalandıracağım. Hatta sizin de mi canınız sıkıldı? Size kitap okumama ne dersiniz? He? Evet, evet. Size kitap okuyayım. İşte bir masal. Adı da Nasreddin Hoca ve Eşeği. İşte bu güzel. Nasreddin Hoca bir gün eşeğiyle birlikte...
Evet, ben son ağacımı da suladım.
Ben de.
Artık gidebiliriz. Mandalina ne yaptı acaba? Biz giderken biraz mutsuzdu.
Ona çilek topladım. Eminim bu onu mutlu edecektir. Hey, olamaz, yere düşmüş. Mandalina, iyi misin?
<laughs>
Ha, kalkmaya çalışırken yere düştün değil mi?
Hayır dostum, bu kitap çok komik. Gülmekten yere düştüm. Evet, biraz ayağım acıdı ama kitap o kadar komik ki acımı unuttum.
Ayağın daha iyi görünüyor. Dinlenmek iyi gelmiş olmalı.
İstersen iyileşir iyileşmez buz pateni yapmaya gideriz.
Çok isterdim Kaptan Pengu ama ağaçlara söz verdim. Burada yatarken onları daha iyi anladım. İyileşince ilk önce onlarla ilgileneceğim. Onlar da benim yerimde olsa aynını yapardı.
Böyle düşünmene çok sevindim Mandalina. O zaman önce ağaçlar, sonra buz pateni. Kaptanın seyir defteri. Dostlarım, birbirimizi anlamanın en iyi yolu kendimizi bir başkasının yerinde düşünmektir. Siz de kendinizi ağaçların yerine koyun. Yağmur yağmazsa susayabilirler ve insanlar gibi yürüyerek su içmeye gidemezler. Bu yüzden onlara bakmak ve onları korumak en temel görevimizdir.